Birlik ve beraberlik içerisinde geçen bu kongremizde Türkiye'nin dört bir tarafından gelen teşkilat mensuplarımız, ekranları başında vatandaşlarımız bu kongremizi yakından takip ettiler. Kongremizle ilgili bütün detayların en ince ayrıntısına kadar vakıf oldular. Ve bugün yaptığımız bu kongrede kamuoyunun da takip ettiği gibi iki genel başkan adayımız yarıştı. Ve bugün şu anda yapılan oylama neticesinde, ilk tur neticesinde Genel Başkan adayı Mahmut Arıkan Bey 823 oyla beraber Saadet Partisi Genel Başkanı olarak seçilmiştir. Biz arkadaşlar, biz divan heyeti olarak divanı yönetirken de yürütürken de özellikle bir şeye atıf yaptık. O yaptığımız atıf arkadaşlar, bak bir şey sözümü tamamlayayım. Bir şeye vurgu yaptık. O vurgu da bizim kardeşliğimizdi. O vurgu da Saadet Partisi'ne olan ihtiyaçtı. Bugün itibariyle bu sonuç ortaya çıktı. Hiçbir şey olmamış gibi yarın ilçelerimizde, illerimizde, teşkilatlarımızda, milkolarımızda omuz omuza vererek Allah'ın izniyle üzerinize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Milli görüşçüye yakışan bir tavır içerisinde olacağız. Ve Allah'ın izniyle Türkiye'nin, milletimizin bizden beklediği neyse onu yerine getirmeye gayret edeceğiz diyorum. Tekrar Genel Başkan olarak seçilen Mahmut Arıkan Bey'i, Kayseri Milletvekilimizi tebrik ediyor. Ülkemiz, milletimiz, insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet, 55. yılında Milli Görüş'ün siyasi partisi Saadet Partimizin 24 Kasım 2024 9. Olağan Kongresi sonrası yeni Genel Başkanı Sayın Mahmut Arıkan'ı teşekkür konuşmaları için sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Kendisine eşlik etmek üzere Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız, Bilge Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey'i ve yine Genel Başkan adayı olarak bugün burada büyük bir nezaket gösteren, hayırda yarıştıkları Sayın Birol Aydın Bey'i de alkışlarınızla davet ediyorum.
Hep sen varsın ufukta.
İnançlı kadrolar omuz omuza.
Seninle biz coşan ırmağız. Milletin bugün yarını ancak saadetle olur. Seninle biz etle tırnağız, seninle biz coşan ırmağız. Milletin bugün yarını ancak saadetle olur. Haydi kalk, yarın bizi bekler. Haydi kalk, tarih bizi bekler.
Bilge Başkanımızın sağ tarafında yeni Genel Başkanımız Mahmut Arıkan Bey ve sol tarafında kendisiyle birlikte omuz omuza Saadet Partimizde mücadeleye devam edecek olan Birol Aydın Bey ve kurmayları hep birlikte sizleri selamlıyorlar. İşte Saadet Partisi, işte Milli Görüş, hayırlı ve mübarek olsun.
Ancak saadetle olur. Ancak saadetle olur.
Evet. Cenab-ı Hak hayırlı etsin. Cenab-ı Hak hayırlı etsin. Cenab-ı Hak en büyük başarıları nasip etsin. Ülkemizde problemler maalesef azalmıyor, her geçen gün artıyor. Bu problemlerin çözümü milli görüştedir. Yani Saadet Partisi iktidarındadır. Bölgemizde de problemler azalmıyor, giderek büyüyor. Adeta bir soykırımla karşı karşıyayız. Bunun çözümü de yine milli görüştedir, İslam Birliği'ndedir. Bunu sağlayacak olan da Saadet Partimizdir. Yeni Genel Başkanımızdan Mahmut Bey'den inşallah bütün ekibiyle birlikte aday olan, rakip olan ama bugün kongre bittikten sonra yek vücut mücadele etme azmini ortaya koyan bir anlayışla çalışacaklarından eminim. Başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak kendilerini muzaffer eylesin. Hem ülkemizi hem bölgemizi ve özellikle İslam alemini bunun bugün içine sürüklendiği problemden bir an önce kurtarmayı nasip etsin diyor. Hepinizi tebrik ediyor, Allah'a emanet ediyorum. Elbette Genel Başkanımızın da söyleyeceği, peki.
Mustafa Bey'in de Kamalak hocamızın da bir selamı var herhal. Ona ben mikrofonu arz ediyorum. Buyurun.
Esselamu Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Tabii ki hem kadim başkanımız, önceki genel başkanımızı hem yeni başkanımızı tebrik ediyorum. Ümmet batılda ittifak etmeyeceğine göre kahir ekseriyetle seçilmiş olan kardeşimizi tebrik ediyor. Bundan sonra canla başla yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.
9. Olağan Kongremizi büyük bir ciddiyetle, büyük bir sorumlulukla tamamladık. Sonucun davamıza, partimize, ülkemize en büyük hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yeni genel başkanımızı tebrik ediyorum. Yüz aklıkları diliyorum.
Çok muhterem Genel Başkanım, değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, değerli hanımefendiler, 9. Olağan Kongremizi gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah en güzel hizmetleri yapmak için karar aldığımız bir kongre eylesin inşallah. Allah rahmet eylesin. Recai Kutan büyüğümüz derdi ki her mikrofon eline aldığında Cumhuriyet tarihimizin en badireli günlerini yaşıyor derdi. O cümle hala güncel. Bugün de 24 Kasım'da da yakın tarihimizin en badireli günlerini yaşıyoruz. Yakın tarihimizin milli görüşe en çok ihtiyaç duyduğu günleri yaşıyoruz. Hepimizin omuzlarında çok büyük yükler var. Bir süreç geçirdik, 5-6 aylık bir süreç geçirdik. Elhamdülillah Saadet Partisi teşkilatları ne kadar büyük bir teşkilat olduğunu en güzel bir şekilde ortaya koydu. Her zaman kucaklayıcı oldu. Hiçbir zaman ötekileştirmedi hiçbir arkadaşımızı, büyüğümüzü. Bundan sonra da tüm inançlı kadrolarımızla, milli görüş kadrolarımızla eksik olan teşkilatlarımızı tamamlayabilmek için iktidarın, bugünkü hükümetin ülkemize vermiş olduğu zararları tez zamanda tamir edebilmek için olağanüstü yükler var üzerimizde. 81 ilimizde, 973 ilçemizde, 51 bin mahallemizde, 240 bin sandıkta birkaç gün sonra Bismillah diyeceğiz, çalışmalara başlayacağız.
Az zamanda çok iş yapmak zorundayız. Seçimler bir yıl sonra mı olur, 2 yıl sonra mı olur bilemiyoruz ama çok yakın bir zamanda seçim olacakmış gibi meclis milletvekili arkadaşlarımızla, başkanlık divanı üyelerimizle, genel merkez yöneticilerimizle hep beraber milkolarımızla, milli görüş kuruluşlarımızla hep beraber omuz omuza vereceğiz. En güzel zaferleri hep beraber kazanacağız diyorum. Değerli büyüğüm Mustafa Kamalak hocama çok teşekkür ediyorum. Değerli büyüğüm Birol Aydın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. 17 Ekim 2010'du herhalde. Buraya gelmiştim, Ankara'ya gelmiştim. Kendisi bana il başkanlığı görevini tevdi etmişti merhum Erbakan hocamızla beraber. O gün bugündür devam eden dostluğumuz bundan sonra da pekişerek büyüyecek. En güzel hizmetleri hep beraber yapacağız diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Evet, hep birlikte bir kez daha el ele Bilge Başkanımız, Mahmut Arıkan Başkanımız, Birol Aydın Başkanımız ve kurmayları omuz omuza artık menzilimiz saadet iktidarı, saadet iktidarı olsun. Artık milli görüş özlenen günlerini bu millete kavuştursun diyoruz. Bir kez daha büyük bir alkışla yeni genel başkanımız Mahmut Arıkan Bey'i tebrik ediyoruz. Emeği geçen herkese, bu güzel yarışta bulunan her iki adayımız ve kıymetli listelerine teşekkürlerimizi, tebriklerimizi iletiyoruz. Nice güzel zaferlerde görüşmek, buluşmak ümidiyle yolunuz açık olsun. Kış koşulları selametle evlerimize, ailelerimize varmayı Rabbim nasip etsin. Allah emanet olun.